Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde 12 ila 16. Sorular arasında yer alan soruları çözeceğiz. 2024 efendim YDS 1 Arapça soru çözümlerinden bir kez daha ifade edelim arkadaşlar. 12 ila 13, hatta sayalım 14, bakın 15 ve 16'yı çözeceğiz. Ben hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Buradaki sorulara böyle baktığımızda şunu görüyoruz. Biraz daha böyle gramersel kullanımların arkadaşlar ön plana çıktığı sorular olarak burayı görmekteyiz. Ama biz şunu söyleyelim yine her zaman. Okuduğumuzu doğru anlamak aşağıdaki soruların çözümünde bize her zaman katkı sağlayacak arkadaşlar. Dolayısıyla soru kökünü ne kadar doğru anlarsak soruda başarılı olma ihtimalimiz o kadar artıyor. Onu ifade edeyim ve gelin hemen başlayalım sorularımıza. Hemen okuyoruz arkadaşlar. Tavvera, bakın geliştirdi demek bu. El muhendisun, mühendisler. Fil vilayatil müttahideti, Birleşik Devletler. Burası Amerika Birleşik Devletleri demek arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde mühendisler geliştirdi. Ne geliştirdi? Bakın tekniyeten arkadaşlar mansup okuyoruz. Mef'ulün bihtir. Bir teknik. Li mualeceti ayyinatin sagiratin minel bakteriya. Şimdi mualeceti, mualece incelemek, ele almak demek arkadaşlar. Dolayısıyla biz burada incelemek için diyelim mi? Burayı mef'ulün leclih olarak okuyabiliriz. İncelemek için bir teknik geliştirdiler. Neyi incelemek? Li mualeceti ayyinatin, efendim numuneler, örnekler demek. Sagiratin küçük, küçük örnekler. Neyin bunlar? Minel bakteriya şeklinde ya da bakteriya şeklinde okuyabiliriz. Bakterilerden oluşan diyelim buraya arkadaşlar. Dolayısıyla küçük bakteri örneklerini, numunelerini incelemek için bir teknik geliştirdi Amerika'daki mühendisler. Şimdi ve geldik boşluk. Boşluğumuz var. Cevap şıklarına bakıyoruz ve burada ismi mevsul istiyor bizden. İsmi mevsul kendisinden önceki kelimeyle de alakalı olabilir ki alakalıdır zaten arkadaşlar. Onu bir defa ifade edelim. Kendisinden sonra da onun emarelerini, belirtilerini ismi mevsulden sonra gelen sıla cümlesinde kendine dönen zamirde bunu görebiliriz. Onu ifade edelim arkadaşlar.
Ve şimdi baktığımızda arkadaşlar burada bakteriya, şimdi taişu yaşar fi biatin ma'dumetil oksijen diyelim ya da oksijen okuyalım, fark etmez. Ma'dumetil oksijen arkadaşlar oksijensiz demek. Bakın oksijenin olmadığı ortamlar. Şurada biat çevreler, ortamlar anlamındadır. Dolayısıyla oksijensiz ortamlarda yaşayan küçük bakteri numunelerini incelemek için bir teknik geliştirmişler. Şimdi burada taişu fiilinden bir karine bulalım hemen. Bunun zamir değeri arkadaşlar normal çekime göre baktığımızda gizli faili diyelim. Zamir değer itibariyle de konuşabiliriz. Fail itibariyle de konuşabiliriz. Ya entedir arkadaşlar ya da hiyedir. Bakın ente olmaz. Sen yaşıyorsun gibi bir anlam çıkar. Hiye, hiyedir. Dolayısıyla hiye bunun gizli failidir ve ism mevsule döner. Hiye arkadaşlar. Burada hiyeye uygun olan tek kullanım baktığımız zaman Adana seçeneğidir. Onu söyleyelim. Şimdi bakteriye bakalım. Bakın buradan da bir karine bulalım. Bunlar cemi kabul edilirler. Akılsız cemdir ve zamir değerleri itibariyle de bunlar hiyedir arkadaşlar. Dolayısıyla buradan da kabul ediyoruz. Tabi burada elleti burada bakteriyanın bir sıfatıdır. Onu söyleyelim. Bakteri gayri akil cem, buna uygun olan tek kullanımda elletidir. Buradan hemen elletiyi yakalarız. Ama gelin şurada B, efendim C, D ve E seçeneklerinin zamir değerlerini inceleyelim. Ellevati, bunun zamir değer karşılığı hunnedir arkadaşlar ve akıllı varlıkların cemileri, müennes cemileri için kullanılır. Bakın gelelim Ceyhan'a. Elletani, bu elletani ise değerli arkadaşlar müennes hümadır. Onu söyleyelim böyle. Müennes hümadır ve elletani kullanımı zaten şu haliyle merfudur. Dolayısıyla burada bakteriya min harfi cerinden dolayı mecrurdur. Dolayısıyla bu iki açıdan da bunu eleyebiliyoruz. Bunu da eledik gördüğünüz gibi. Elledi zamir değer karşılığı hüvedir. Onu ifade edelim. Ellezine'nin zamir değer karşılığı da humdur arkadaşlar. Cevabımız Adana olarak karşımıza çıktı. Bir kez daha ifade edelim. Ve gelin burada biz kelimelerimizi bir kez daha cümlemizi ifade edelim. Amerika Birleşik Devletleri'nde efendim mühendisler oksijensiz ortamlarda yaşayan küçük bakteri örneklerini veyahut da numunelerini incelemek için bir teknik geliştirdi şeklindedir. Cümlemizi bu şekilde ifade ediyoruz arkadaşlar. Tavvera fiilimiz burada önemli bir fiil. O kanaatteyim ben.
Diyelim şurada mualece kelimesi bakın arkadaşlar. Arapçada, modern Arapçada efendim bu sınavlarda çok kullanılan bir kelimedir. Onu dikkat etmenizde fayda var. Ayyinetün ayyinat burada örnekler, numuneler anlamındadır diyoruz. Ve devam ediyoruz 13. sorumuzla. 13. sorumuzu yine hemen okuyacağız ve şıklara baktık. Bizden bir harfi cer istiyor. Okuyalım. Bu tür hemen okuyalım. Bir harfi cerin efendim bir fiille ilgili kullanımı söz konusuysa hemen oradan hareketle bu sorumuzu çözebiliriz. Yok fiilsiz bir kullanım söz konusuysa o zaman da yine kullanım biliyorsak oradan hareket edebiliriz. Bazen anlamdan da efendim hareket edebiliyoruz arkadaşlar. Ve okumamız gerekiyor. Hemen okuyoruz. Taftarizu. Bakın varsayar, kabul eder, farz eder anlamına gelir. Kabul eder diyelim buraya. Nazariyetü tazahhumi arkadaşlar. Bu tazahhum, nazariyetü tazahhum genişleme nazariyesi. Genişleme doktrini de diyebilirsiniz. Neyin genişlemesi bu? Dünyanın genişlediğinin genişleme nazariyesi vardır. O kastediliyor. Neyi farz ediyor? Bakınız. Ennel kevne. Kevne dediğimiz kainat arkadaşlar. Şehide bakın şahit oldu. Yaşadı diyelim. Şahit olmak demek bir şeye ve o şeyi de tecrübe etmek demek. Fetraten bakın arkadaşlar. Fetrate mansup okuyorum. Tevessu'in hailin diyelim arkadaşlar. Böyle hail kocaman, devasa demek arkadaşlar. Devasa bir genişleme dönemine şahit oldu kainat. Bakın hilale cüz'in sagirin. Küçük böyle cüz ya da bölüm içerisinde gibi bir anlam var. Burada hilale aracılığıyla içinden, içerisinden, içinde, içerisinde gibi anlamlara gelen Arapçada çok kullanılan bir kelimedir. Onu söyleyelim. Şimdi şurada cüz'ün sagirun kelimesine bir bakalım. İsterseniz mecrur okuyalım cüz'in sagirin. Bu küçük cüz ne? Neyin küçük cüzü? Aklımıza bu geliyor. Anlam bakın veremiyoruz. Burada bir saniye var. Saniyenin küçük cüzü olacak arkadaşlar. Saniyenin küçük bir kısmında böyle devasa bir genişleme süreci dönemine şahit olmuş kainat. Bunu kabul ediyoruz. Genişleme teorisi ya da nazariyesi. Şimdi buna toplu bir anlam vereceğiz biz. Ne zamanmış bu da? Ba'del inficaril kebir, büyük patlamadan sonra dedi arkadaşlar.
Burada saniyenin kısmını teşkil etmesi bakımından hep metinlerden de aşinasınızdır zaten. Min harfi ceri arkadaşlar kullanılır. Onu söyleyelim. Dolayısıyla cevabımız Adana'dır. Ve metnimize şöyle bir anlam verebiliriz. Metnimiz diyorum, cümlemize anlam verebiliriz efendim. Genişleme teorisi evrenin ya da kainatın büyük patlamadan sonra saniyenin küçük bir kısmı içinde ya da içerisinde devasa bir genişleme dönemine şahit olduğunu varsayar ya da kabul eder gibi burayı ifade edebiliyoruz. Şimdi burada nazariyetü tadahhum arkadaşlar genişleme teorisi olarak bunu ifade edilir. Hatta burada evrenin genişleme teorisi olarak kabul edilir. Öyle söyleyelim. Burada şunu söylerim. Tadahhumun enflasyon falan anlamı da var arkadaşlar. Oraya da bakabilirsiniz. Buradaki kelimeleri mümkünse iyi öğrenin arkadaşlar. Hatta bu soru çözümleri de kelime öğrenme noktasında bir şey olsun, sizin için bir usul olsun, bir basamak olsun. Burada geçen kelimeler öğrenirseniz Arapçada geliştirmiş olursunuz kelime bilgisi bakımından. Şimdi burası 13 anlaşıldı kanaatindeyim ben. 14'e geçiyorum. Hemen okuyoruz arkadaşlar 14'ü de. Bakınız yine baktım boşluğa. Burada yine bir harfi cer var. Harfi cer'e birleşmiş bir ne var arkadaşlar? Gördüğünüz gibi zamir var. Hemen okuyalım. Zaharat ortaya çıktı bakın. Belirdi, gözüktü. Fil asril Abbasi. Abbasi döneminde demek bu arkadaşlar. Ne çıktı? Mevakifu insaniyetün lişuarai. Burada bu lam aitlik lamıdır arkadaşlar. Ona göre anlam vereceğiz. Mevkif kelimesi mevakif durum demek, tutum demek, tavır demek arkadaşlar. Bunu ifade edelim. Diğer taraftan yine mevkif kelimesine davranış diyebiliriz, duruş diyebiliriz. Yer, konum, durak gibi anlamları var. Onları da ifade edebiliriz. İnsaniye, insaniye de mesela hümanist diyebiliriz, insani diyebiliriz. İnsani tavırlar ya da hümanist tutumlar ortaya çıktı. Kimin? Lişuara şairlerin bakın. Şairlerin Abbasi döneminde insani ya da hümanist tutumları ortaya çıktı ya da belirdi. Dedik arkadaşlar, bunu ifade edelim. Şimdi burada keşefu, bu şairler ne yaptılar? Yine keşfettiler, ortaya çıkardılar. Ezhara gibi anlamına var. Neyi ortaya çıkardılar? Bakın an avatifihim, duygularını diyebiliriz, merhametlerini diyebiliriz. Neye karşı? Nahve şekail insaniyi diyelim arkadaşlar. Böyle insani Ne diyelim? Burada kötü durumlar diyebiliriz arkadaşlar. Sefalet diyebiliriz. Evet, insani sefalete karşı, insani sefalete yönelik duygularını ortaya koydular. Şimdi bunu bakın, bunu arkadaşlar sıfat olarak kabul edersek ki çok uygundur sıfat olarak nitelemeye. Burada duygularını, insani sefalete karşı duygularını ortaya koyduğu şairlerin efendim hümanist tutumlar ortaya çıktı. Bu tutumları, duygular nerede gösterdiler? Nerede ortaya koydular? Tabii ki mevakifte ortaya koydular. Tutumlarında ortaya koydular diyelim. Şimdi dolayısıyla mevakif kelimesi müennes, gayri akil cemdir arkadaşlar. Burada ha gelecek. Buradan eleyemiyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu tutumlarında ortaya koydular anlamını biz burada C şıkkıyla verebiliyoruz. Bu maaha tutumlarının yanında ortaya koydular gibi bir anlam çıkıyor. Aleyha tutumlarının üzerinde ortaya koydular gibi bir anlam çıkıyor. Tutumlarına yönelik ortaya koydular. Belki ilanın e, a anlamından, yönelme anlamından hareketle konuşabiliriz. Leha tutumları için o duygularını ortaya koydular gibi bir anlam çıkıyor arkadaşlar. Ve en uygunu burada fiha diyoruz. Bu tutumları, tavırları içerisinde bakın duygularını, insani sefalete karşı duygularını ortaya koydukları, belirttikleri insani ya da hümanist tutumlar ortaya çıktı şairlerin şeklinde anlayabiliyoruz. Onu ifade edelim. Gelin isterseniz cümlemize toplu bir anlam vermeye çalışalım. Abbasi döneminde ya da Abbasiler döneminde şairlerin insani sefalete yönelik efendim duygularını ortaya koydukları insani ya da hümanist tavırları ortaya çıktı diyebiliriz. Burada keşefe fiiline dikkat çekmek istiyoruz arkadaşlar. Ortaya koydu, açıkladı, açığa çıkarttı, belirtti, izhar etti gibi anlamlar ihtiva etmekte. Ve malum harfi ceri de keşefenin andır. Buna da dikkat etmekte fayda var. Şimdi 14. sorumuzu da burada bırakalım ama şunu ifade edeyim ben arkadaşlar. Şurada mevkifun, mevakifu kelimesi müfret mevkif, cem mevakiftir. Mutlaka bilinmesi gerekiyor. Onu söyleyelim. Şurada atifetün, avatif kelimesinin mutlaka bilinmesi gerekiyor. Keşefe an harfi ceriyle bunu bilmek gerekiyor. Şurada şeka kelimesinin şakiyeden mastar olduğunu bilmek, şakiye fiilini bilmek gerekiyor. Aynı kökten eşkıya kelimesi arkadaşlar, bedbahtlar, mutsuzlar gibi anlamlara geliyor. Türkçe'de kullanılıyor.
Buna dikkat etmekte fayda var diyoruz ve devam ediyoruz 15. sorumuz ile. 15. sorumuza bir baktık arkadaşlar. Bakın mu'temidun kelimesinin anlamını da biraz sonra ifade edeceğiz. Farklı kullanımlarını göstermiş. Burada ne bulacağız, nasıl yaklaşacağız onu göreceğiz arkadaşlar. Hemen soru kökümüzü okuyalım. Havele bakın çabaladı demek. Ennasu insanlar. Abre tarihi, tarih boyunca çabaladı. Çalıştı, çabaladı. Neye çalıştı? Tefsira. Bakın açıklamaya çalıştı. Ma şeyler. Nasıl şeyler bu? Nedir bu şeyler? Bir sıla cümlesi. Yahdüsü olur. Lil eşyayı. Eşyalar için olur. Öyle bir kırık anlam verelim. Havlehum kendi etraflarında. Etraflarındaki eşya için olan şeyleri açıklamaya çalıştı diyebiliriz tarih boyunca. Ya da etrafındaki eşyaların ya da şeylerin başına gelenleri açıklamaya çalıştı diyebiliriz. Şimdi bunu anladık arkadaşlar. Ala, tabi burada i'temede fiilinden hareketle ala harfi cerini görüyoruz. Mülahazatihim böyle elleti tevessulu ileyha min hilali havasihim el hamsi diyoruz arkadaşlar. Şimdi mülahazat kelimesi gözlemler demek arkadaşlar. Gözlemler anlamına gelir efendim. Başka ne diyebiliriz? Mütalalar anlamına, mülahazalar anlamına gelir. Efendim, notlar anlamına gelir. Mülahazatun, mülahazat şeklinde cemi yapılır. Bakın burada gözlemlerine dayanmak demek arkadaşlar. İ'temete dayanmak anlamına geliyor. Gözlemlerine dayanarak, gözlemlerini temel alarak efendim açıklamaya çalıştılar. Nasıl gözlemler? Bakın tevessulu ileyha bu gözlemlere, eleti öyle gözlemler ki tevessulu ileyha onlara ulaştılar. Bakın arkadaşlar tevassale bir şeye varmak ila harfi ceriyle bir yere ulaşmak anlamına gelir. Hatta bilimsel metinlerde bunun bir sonuca ulaşmak anlamında görmekteyiz. Min hilali aracılığıyla demek. Nedir bu aracılığıyla? Havasihim duyguları, ya duyuları arkadaşlar. El hamsi 5. 5 duyuları aracılığıyla ya da bu havas, hassatün kelimesinin cemisidir. Duyu demek, sezgi demek, sezme demek arkadaşlar. Buna havası hamse denir.
Arapçada 5 duyu demek arkadaşlar. 5 duyu, hatta organ kastedilir. 5 duyu organları aracılığıyla ulaşmış oldukları gözlemlemelere bağlı kalarak ya da dayanarak diyelim etraflarındaki şeylerin başına gelenleri açıklamaya tarih boyunca insanlar çalıştı dedik değerli arkadaşlar. Şimdi burayı anladık. Evet, şimdi böyle baktım. Bakın burada kelimelerimiz var ve burada eğer görebiliyorsanız bizden bir hal istiyor arkadaşlar. Halin müfret bir hal istiyor. O hal konusuna bakılabilir. Bir defa şunu bileceğiz. Hal, müfret hal, her hal mansuptur zaten. Burada mansup olmayanları hemen eleyebiliriz. Bakın şurada mu'temidun merfudur. Eledik. Mu'temidan arkadaşlar merfudur. Eledik. Mu'temidun arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da merfudur. Eledik. Ya da mu'temidin olur. Mu'temiden şeklinde olsaydı bakın sonuna bir elif gelirdi. Bunu da eledik. Mu'temiden ve mu'temidine var. Bunun ikisi de mansuptur. Şimdi biz hangisini tercih edeceğiz? Hangisini tercih edeceğimizi sahibül hal belirleyecek. Burada sahibül hal de ennastır. Gözlemlerine bağlı kalan kim? İnsanlar. İnsanlar cemidir. Dolayısıyla cemi burada mu'temiden müfrettir. Mu'temidin arkadaşlar cemidir diyoruz ve cevabımız Denizli olarak karşımıza çıkıyor. Bunu bu şekilde eleyebiliriz. Başka bir yol nasıl olabilir? Sahibül halin insan olduğunu gördünüz, cemi olduğunu gördünüz. Cemi bir şey arayacaksınız. Bakın bu cemi değil. Bu ikisi de cemi değil. Geriye mu'temidun, mu'temidin kaldı. Zaten ikisi de aynı. Bu defa iraba gideceğiz. Mansup bir şey arayacağız. Hal mansup, cevabımız Denizli olarak karşımıza çıkacak, çıkmalı da diyoruz ve biz burada arkadaşlar hemen cümlemize bir anlam verebiliriz hızlıca okuyup. Tarih boyunca insanlar 5 duyu organı, organı parantez içerisinde diyebiliriz. Tam karşılığı yok arkadaşlar. Aracılığıyla yaptıkları veyahut da ulaştıkları gözlemlere dayanarak efendim etraflarında olup bitenleri açıklamaya çalıştı ya da çalışmıştır diyebiliyoruz. Onu da ifade edelim. Burada havele fiili efendim abra tarih boyunca anlamına geliyor. Tarih boyunca tavassale, bunları bilmekte fayda var. Diyelim. Burada tabii ma yahduthu lil eşyai havlehum dedik arkadaşlar. Hatta evet havlehum, bunu şey okuyabiliriz. Sıfat değil de efendim bunu hal okuyabiliriz eşyadan.
Bunları bilmekte fayda var. Tek tek kırık anlamını ifade ettik. Toplu olarak da etrafta şeylerin başına gelen durumları gibi açıklamaya çalıştı diyebiliyoruz. Ve ben 15. soruyu da bırakıyorum. Burada i'temede ala fiili var. Bunu arkadaşlar bilmiyorsanız mutlaka öğrenin. Yine Arapçanın benim başat fiillerinden bir tanesidir diyoruz. Ve geliyorum 16. ve son sorumuza geliyorum. Baktık yine bir boşluk ve bizden ne var arkadaşlar? Müştak kelimeler var, türetilmiş kelimeler, uygun olan tercih etmemizi ifade ediyor. Biz de kökümüzü hemen okuyalım. Kâne er-razi. Kâne razi. Razi idi. Kim bu razi? Bir sıfat da ya da ara cümle de diyebiliriz buraya arkadaşlar. El mevsu'iyyü tıbbiyyu diyeceğiz. Fil karni tasi'i. 9. yüzyılda tıp alimi, büyük tıp alimi diyebiliriz buraya arkadaşlar. Burada ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Tıp bilgini diyebilirim. El mevsu'iyyü tıbbiyyu kelimesine ya da terkibine tıp bilgini diyebiliyoruz. Ve sözlüğe baktığımızda şu buraya da not aldım. Şöyle bir kullanım görüyoruz. Alimin bakın mevsu'iyyün şeklinde bir mevsu'iyyün kelimesi sıfat olmasında şöyle bir anlam oluşturacağını söylüyor sözlük bize. Alimin alim. Nasıl du maarife vasiatin, böyle geniş ya da çok bilgilere sahip bir alim demiş ya da çok bilgili bir alim demiş arkadaşlar. Dolayısıyla 9. Yüzyılda çokça tıbbi bilgiye sahip Razi diyelim arkadaşlar. Kâne idi. Bakın kânenin buraya baktım hepsi mansup gelmiş. Kânenin haberi olacak. Kâne idi. Ne idi? Lil adidi minel ulûm tıbbiyeti, tıbbi ilimlerin pek çoğu için idi. Ve hasaten özellikle de fi ilmil adva. Bu adva arkadaşlar enfeksiyon demek. Özellikle de enfeksiyon biliminde diyebilirim ya da ilminde. Özellikle de enfeksiyon bilimi olmak üzere diyelim, tıbbi bilimlerin, tıp bilimlerin birçoğu için Razi bir şey idi. Razi neydi? Gelin anlamından ifade edelim. Bakın muracian diyebilirim arkadaşlar. Dönen kimseyi de anlamına gelir. Bakın raca döndü demek. Efendim raca döndü. Raca işte dönüyor, geri çekiliyor gibi anlamlara gelir. Dönen, geri çekilen birisiydi. Anlam olmuyor.
Geldim B'ye. Mercian. Bakın merci kaynak demek, otorite demek. Kaynak idi, otorite idi birçok tıbbi bilimin ve gayet de güzel oldu arkadaşlar. Burada dursun. Gelelim C şıkkına. Racian diyelim arkadaşlar. Raca'a, racian dönen birisiydi birçok bilim için. Bunu anlayamıyoruz. Şimdi teracuan mı okuyalım? Sanki teracuan okursak arkadaşlar teraca fiilinden mastar okuruz. Bu da gerilemek idi anlamına. Teraca geriledi demek. Bu da gerilemek idi gibi bir anlam çıkar. Bakın bunu da oturtamıyoruz. Müteracian ya da müteracian okuyabiliriz burayı. Hem ismi fail hem ismi mef'ul okuyabiliriz arkadaşlar. Müteracian okursak gerilemiş biriydi, geriletilmiş biriydi falan gibi bir anlam çıkıyor. Bu da olmuyor ve cevabımız arkadaşlar karşımıza B şıkkı olarak ortaya çıktı. Şimdi biz şöyle yine her zaman yaptığımız gibi toplu anlam verelim. 9. yüzyılda efendim tıp bilgini olan Razi diyelim. El mevsu'iyyü tıbbiyyü fil karni tasi'i ifadesini tıp bilgini 9. yüzyılda tıp bilgini olan Razi ifade diyelim. Enfeksiyon bilimi başta olmak üzere diyelim. Birçok bilim, tıp biliminin kaynağıydı ya da referansıydı veyahut da otoritesiydi şeklinde burayı ifade ediyoruz arkadaşlar. Ve ben burada 16. sorumuzla birlikte dersimizi noktalıyorum. Ben hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki yine dersimizde arkadaşlar kaldığımız yerden soruları çözmeye devam edeceğiz. Bu esnada kanalımıza da abone değilseniz değerli arkadaşlar abone olarak kanalımızın büyümesine, gelişmesine, bu tarz içeriklerin artmasına, çeşitlenmesine bu vesileyle katkı sağlamış olacaksınız. Tekrardan hepinize ben başarılar diliyorum.